Geçen gün biri, eee, bir kızın silikonlarından bahsediyordu mesela. Ya inanmıyorum silikonları var dedi. Ya da işte herkesin burnunun birden böyle şey olması gibi, kalkık ve düzgün durması gibi. Eee, anomali özellik katar bakın. Yani klişe bir şey olmaktansa, klişe bir surat, klişe bir makyaj olmasındansa bir anomalinin olması belki hepinizin gözüne batacak bir şeydir. Hani burnunun birazcık uzun olması, bir şeyin biraz farklı olması, diş yapısının biraz daha değişik olması o kişiye özellik katan bir şey aslında. Biz bunları kullanmıyoruz. Her zaman aklınızda olması gereken şey nedir? Prototipten farklı bir görüntüde olmak, farklı bir yapıda olmak. İnsanın doğal bir şeyi var, böyle yönlenmesi var. Normal olarak algıladığımız şeye doğru gitmeye çalışıyoruz. Onlar gibi olmaya çalışıyoruz. Aslında bir taraftan hani bu kendimize güvenmediğimiz için araya kaynamakta diye görünüyor bana. Ama bir taraftan da, e, hep şu vardır. Onlar çok mutlu, başkaları çok mutlu, başkalarının hayatı her zaman yolunda, başkalarının her şeyi güzel, sevgilisi güzel, hayatı güzel, evi güzel, evliliği güzel falan filan. Biz de oraya doğru çekiliyoruz ama bu tuzağa düştüğümüz zaman, özellikle tuzaklara dikkat edin bu derste. Bu tuzağa düştüğümüz anda bir şeyler aslında ters gitmeye başlıyor. Yani aynısından zaten bulabileceksek kafanızda bu olsun. Neden bunun için çaba harcayayım?